Annem.
Füsun. Heh, dolapta keletoş var, çıkar kızım.
Annem. Nereden almış kolyeyi?
Kızım.
Deli muamelesi yaptınız ya bana. Evdeymiş, teyzemdeymiş kolye, duydum. Van'da değil miydi bu amca?
Van'daydı.
Ya tamam. Selma Mihranlar İstanbul'a geldikten sonra çıkarmış kolyeyi.
Evet.
E teyzem de o zamandan sonra Van'a hiç gitmedi. E bu kolye teyzemin eline nasıl geçti? Mihran bir kızla görüşecekti.
Kim?
Zehra mı ne? Kahvaltıcıda çalışıyordu. Dedi mektup verecekti.
Kızım ben bilmiyorum Zehra Mehra.
Anne, o kız dedi ki e, kolye Setrak Usta'nın yavuklusunda. Annem, yavuklu kim? Teyzem mi? Annem, kız yeter. Annem, annem yeter. Bu ne hareketler? Ne, annem, ne, annem? Bir şey soruyorum.
Bak abla, çoluk çocuğun diline düşeceğiz. Söyle ben de ne diyeceğimi bileyim.
De ne istersin?
Sen bana doğrusunu de.
Kıymet.
Bunca zaman sana sırdaşlık ettim. Kimseye tek bir laf etmedim. Kolyeden haberim yoktu. Onu niye söylemedin?
Hasta olmuş.
Setrak abi mi?
Selma kolyeyi çıkarınca o almış. Gönlü razı gelmemiş toprağın altında bırakmaya.
Seni nereden buldu? Sen gittin mi ki bir daha Van'a? Gördün mü kazadan beri onu?
Yok. Aradı. İstanbul'da bir kız var. Bekleyecek. Git kolyeyi al.
Hangi kız?
Ben görmedim, arabadan inmedim, bilmiyorum hangi kız.
O da sana emanet etti.
Sonra?
O son olmuş, bilemedim.
Konuşmadınız mı bir daha?
Yok.
E, kolye?
Kayıp.
Nasıl kayıp?
Aliye kaybetmiş.
Abla aileye neden veriyorsun kolyeyi?
E, senin kız peşine düştü. Delik deşik aradı Füsun.
E şimdi daha mı iyi oldu abla?